Merhaba kuzularım. Peygamberimizin çocukluğunu, evliliğine kadar anlatmıştık. Şimdi sıra Peygamberimizin Mekke ve Medine yıllarından bahsetmekte. İlk olarak Mekke yıllarından bahsetmek istiyorum çocuklar. Peygamberimiz 35 yaşındayken artık Allah tarafından ona yalnızlık sevdirilmeye başlandı. Bu nedenle Mekke'de Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında inzivaya çekilmeye başladı. İşte yine böyle bir inzivaya çekildiği 610 yılının Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde, Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde 610 yılında Hz. Muhammed'e Hira mağarasındayken Cebrail adlı melek geldi ve ona Alak suresinin ilk 5 ayetini söyledi çocuklar. Neydi bu ayette, neler söyleniyordu? Oku, yaratan Rabbinin adıyla. O insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin sonsuz, cömert. Cömertlik sahibidir. O Rab kalemle yazmayı öğretti. O insana bilmediklerini öğretti. Kitabınızda ne diyor? Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku. Senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. İlk vahiyden bir süre sonra Peygamberimiz önce en yakın akrabalarını uyar ayetini aldı Müddessir suresinde ve bunun üzerine Peygamberimiz İslam'ı en yakınlarından başlamak üzere insanlara anlatmaya başladı. İşte bu süreçte en yakınları kimlerdi? Yani ilk Müslüman olanlar eşi Hazreti Hatice, kadınlardan Hazreti Hatice, kölelerden azat ettiği kölesi Zeyd bin Haris, amcasının oğlu Hazreti Ali ve yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ilk Müslümanlar olmuşlardır çocuklar. Kadınlardan Hazreti Hatice, erkeklerden ilk Hazreti Ebu Bekir, kölelerden Hazreti Zeyd ve çocuklardan da Hazreti Ali diye anlatabiliriz ilk Müslümanları. Daha sonra çocuklar Müddessir suresinde en yakın akrabalarını uyar ayeti inince 3 yıl sürecek olan gizli davet dönemini de başlatmıştır Peygamberimiz. 3 yıl boyunca gizli olarak yaymaya, İslam'a davet etmeye başlamıştır. Peki İslam'a davetten neden Mekkeliler rahatsız olmuştur? Çünkü anlatmıştım size dini hayatta Mekkeliler putlara tapıyorlardı ve o putlara tapmak için Arabistan'ın birçok yerinden insanlar geliyor ve turist gibi geliyorlar, düşünün. Ticarete ne sebep oluyorlar, yani para kaynağı alıyorlardı. O putlar aslında bir para kaynağıydı. Peygamberimiz ne diyor? Bu putlardan size hayır gelmez. Siz bir ve tek olan Allah'a tapın. Bu durumda ne oluyor? Mekkelilerin bir şekilde ticaretine Sekteye uğratmış oluyordu Peygamberimiz. En çok bu yüzden karşı çıktı Mekkeliler İslamiyet'e. Çünkü İslamiyet'i kabul ederlerse ticari hayatları da son bulacaktı. Para kaynakları son bulacaktı. Ayrıyeten İslamiyet'te özellikle insanların eşit olduğu vurgulanıyordu. Bu da kölelik düzenine karşı geliyordu. İşte İslamiyet'te kız çocuklarının diri diri gömülmesinin çok kötü bir şey olduğu, kadınlara değer verilmesi gerektiği anlatılıyordu. Aynı şekilde bu da Arap toplumunda var olan bir sürü geleneğe, bir sürü düzene, erkek egemenliğine bir başkaldırı gibi oluyordu. Bu yüzden istemediler İslamiyet'i. Çünkü işlerine gelmedi çocuklar. Bu yüzden de Peygamberimize ve çevresindekilere, yani İslam'ı davet eden insanlara çok büyük eziyetler yaptılar. Onlarla hiçbir şekilde alışveriş yapmadılar. Yani boykot uyguladılar çocuklar. Kitapta boykot diye geçebilir. Türlü hakaretler, türlü eziyetler, bir sürü şey yaptılar. Bu zorluklara ve sıkıntılara Peygamberimiz ve çevresindeki insanlar kararlılıkla karşı koydular çocuklar. Zaman içinde müşriklerin baskıları iyice arttı ve bundan bunalan Müslümanlar Peygamberimizin izniyle 615 ve 616 yıllarında iki grup halinde Habeşistan'a göç etmeye başladılar çocuklar. Habeşistan'a Mekkeli müşrikler Habeşistan'a gidenleri alıp getirmek için bu ülkenin kralına elçiler gönderdiler. Ancak adil bir yönetici olan Habeş kralı Necaşi Aşame'ye giden Müslümanlardan birisi Meryem suresini okudu ve çok etkilendi Meryem suresinden Habeş kralı. Müslümanlara müşrikleri geri teslim, müşriklere Müslümanları teslim etmedi. Müşrikler Mekke'de kalan Müslümanlara baskılarını iyice arttırdılar. Onlarla sosyal ve ekonomik her türlü ilişkiyi kestiler, yani boykot uyguladılar. Konuşmadılar, alışveriş yapmadılar. İşte bu süreç tam 3 yıl sürdü çocuklar. 616'da başladı, 619 yılına kadar sürdü. 619 yılında Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice ve amcası Ebu Talip vefat etti. Ve Peygamberimiz bu yıla hüzün yılı dedi. Çünkü onun en çok üzen ölümlerin gerçekleştiği bir yıldı hüzün yılı. Hazreti Peygamberimiz hicretten yaklaşık 1,5 sene evvel Kabe'de Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya Allah'ın izniyle götürülmüştür. Buna İsra denir. Bakın bu çok önemli. Bu insanın aklının idrak edemeyeceği bir olay. Kabe'deki Kudüs'ten Mescid-i Aksa'ya Allah'ın izniyle götürülmesine İsra. Oradan da göğe yükselerek Allah'ın huzuruna çıkıp ayet ve olağanüstü nimetlerinin gösterilmesine Miraç denir. Biz bunu Miraç Kandili olarak kutluyoruz. Miraca çıktığı bineğe de Burak adı verilir hatta. Değişik bir canlı, ata benzeyen bir canlı, ona Burak adı verilir. Kur'an'da İsra suresinde şu bilgi verilir. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir.
Evet çocuklar, Miraç olayını da anlattıktan sonra devam edelim. Mekkelilerin İslam'a tepkileri devam edince Peygamberimiz Mekke yakınlarında Taif'e gitti ve burada Taif halkını da İslam'a davet etti. Ancak Taifliler Peygamberimizin davetini kabul etmediler ve ona çok kötü davrandılar. Hatta taşladılar çocuklar. Kanlar içinde kaldı Peygamberimizin yüzü ve hatta kızı onu bu halde görünce çok üzülmüş. Ancak bu üzücü duruma rağmen Peygamberimiz Taiflilere beddua etmedi. Çünkü onların çocuklarının içinden Müslümanlığı kabul edebilecekler olduğunu düşünerek yine de onlara beddua etmedi. Çünkü Allah melekleri aracılığıyla isterse Taiflileri kötülük, bela verebileceğini söyledi ama Peygamberimiz bunu kabul etmedi. Peygamberimiz yaşadığı bütün zorluklara rağmen Mekkelilere ve şehire dışarıdan gelen kişilere İslam'ı anlatmayı sürdürdü. 620 yılında Medine'den gelen 6 kişiyle karşılaşıp onları İslam'a davet etti. Bu kişiler Müslüman oldular. 621 ve 22 yılında daha kalabalık gruplar halinde gelerek Peygamberimizle görüştüler. Bunlar da Peygamberimize bağlılıklarını bildirdiler. Hem onu hem de diğer Müslümanları Medine'ye davet ettiler. Bu görüşmelere çocuklar Akabe biatları denir. Akabe biatları. Birinci Akabe biatı ve ikinci Akabe biatı olarak geçer bunlar da yavrularım. Şimdi buradan sonra Peygamberimiz davet edildikten sonra Medine'ye, Peygamberimizin izniyle Müslümanlar Medine'ye hicret etmeye başladılar. Medine'ye hicreti de bir sonraki videoda anlatacağım.